Merhaba arkadaşlar, şimdi biz parka geldik.
Hadi bakalım yürü. Evet, merhabalar arkadaşlar. Biz Defne'yi parka getirdik. Bakalım neler yapacak bugün. Hadi bakalım oyna. Hava çok güzel bugün. Evet, mavi uzun bacaktan kay.
Hayır.
Gel gel pembeden kay o zaman. Ya arkadaşlar eyvah eyvah, arı gördü. Arı gördü. O arı değil ama kelebekti. Kelebekti aşkım. Burada dönen oyuncak vardı, onu kaldırmışlar. Bak şu beyaz yerdeydi. Evet, hadi kaydırağa gidelim. Yürü.
Anne.
Ben de geliyorum.
Sen de ben de kay.
Hadi bakalım kayalım beraber, olur.
Ayı görürsen ama döv.
Tamam, arıları ben kovalarım anneciğim. Hadi bakalım sen geç.
Şuradan.
Ya arkadaşlar biz aslında şurada dönen bir oyuncak vardı. Asıl onun için bu parka gelmiştik. Ama onu kaldırmışlar. Hayır, bu çok küçük. Diğerinden kaymak istiyorum ben.
Ya.
Sen bundan, ben ondan. Kay, beraber mi kayalım? Tamam. Ay ben bundan sığar mıyım ya? Sığarım. Hadi kayıyoruz. 1, 2, 3. Oh, çok hızlıymış bu.
Buna sonra kalın mı? Ayı yok değil mi orada?
Vallahi yok anneciğim arı, ben kaydım. Yürü.
Ama ayı görürsen kesinlikle döv.
Tamam, arı görürsem ben onu kızımın yanından uzaklaş diye kızarım ona ben. Ben ona kızarım anneciğim.
Tamam.
Sen merak etme. Ay elektrik çarptı.
En önden sen git. En önden sen git.
Elektrik çarpıyor, dokunma. Üstümüzde kazak var, elektrik çarpıyor. Gel bakalım, yok. Hangisinden, sarıdan mı maviden mi?
Hadi.
Önce sen gidiyorsun sonra ben.
Yok, kucak kucağa.
Öyle gidemeyiz, elektrikleniyoruz anneciğim. Otur. Hoppa. <laughs> Çok güzeldi değil mi?
Evet.
Geliyorum. Çekil önümden. Hoppa.
Hadi
Hadi bakalım. Aa, bunda kalmaz. Uuu, çarpılıyorum, dokunamıyorum.
Burayı.
Çıt sesini duydunuz mu? Ay arkadaşlar çok fenayım ya. Niye öyle? Şu toprağı biraz elleyeyim. Aa. Geliyorum aşkım. Evet, toprak elledim, çarpılmıyorum. Teşekkür ederim anneciğim. Bu ne? Bayağı iyi çarpılıyorum yani. Bir de hani acıyor. Uuu, Defne nasıl açtın öyle? Uuu, anneannesi bak. Benimkinde açılmıyor galiba. Açılıyor mu? Ben de deneyeyim bakayım. Hop, Defne. Defne.
Ne oldu?
Şuradan bak, yukarıdan.
Hadi aç aç aç, kim açıyor? Hadi aç bakalım benim kadar. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı iyisin. Benim bacaklarım daha uzun ve senin kadar zor açıyorum. Aferin.
Bunu ben biliyorum.
Nasıl yapılıyor? Ben bilmiyorum onu. Nasıl bir şey o?
Nereden tutunuyorduk?
Arkadan galiba.
Yatıyorduk.
Ha, bacaklarımızı takıyoruz buraya. Bir bacağımızı buraya, bir bacağımızı buraya alttan takıyoruz. Şöyle anneciğim. Bak şöyle takıyorsun. Kendini geriye atıyorsun. Şınav çekiyorsun.
Bunu yapıyorum. He, anladım.
<laughs> Evet, sen de ayak sporu yapabilirsin. Doğru. İstediğin gibi kullanabilirsin. Spor aletlerini kendimiz istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Hop. <laughs> Salıncağa binmek istiyor musun?
Ne?
O ne? Ay inan bilmiyorum. Ne bu ya arkadaşlar? Bilenler yorumlara yazsın. Ben bu nasıl kullanılıyor gerçekten bilmiyorum. Evet Defne, sen hepsini farklı şekilde de kullanabiliyorsun. Ne güzel.
He, anladım.
Bilmiyorum, olabilir ya, öyle bir şey de olabilir. Gerçekten bunu amacını bilmiyorum anneciğim. Yani yazısı da sökülmüş, ne olduğunu okuyamıyorum.
Böyle.
Olabilir.
Ay bak. Şöyle acıttı ortaya sıkı alet.
Doğru, sırtını ağrıttıysa sırt için bir spor aletidir. Bence de haklısın.
Bu ne?
Bir otur bakalım, bilmiyorum. Ay! <laughs> Dikkat! Evet, en güzeli bu bence, değil mi Defne? Ne dersin, en güzeli bu değil mi? Evet, o zaman bu videomuz bizim arkadaşlar spor videosu olsun. Çünkü kahvaltıdan hemen geldik ve sanki böyle spora gelmişiz gibi oldu, değil mi Defne?
Evet. Babama spor gibi.
Evet. Babanın spor salonunda da böyle aletler mi vardı?
Böyle aletler var.
Ya.
İçelim.
Arkadaşlar anneannemizi de getirdi Defne bugün. Anneannemiz orada güneşleniyor, oturdu. İkimiz gelecektik. Anneannemi de istiyorum dedi. Kaldırdı kadını, getirdi buraya. Bu bisiklet ama senin ayakların pedallara ulaşmayabilir aşkım. Ay hadi. Evet. Ay eskiden hiç uzanmıyordu. Yine şimdi biraz uzanıyorsun. O nasıldı? O dönmek içindi değil mi? Hatırlıyor musun? Bu ne işe yarıyordu? Anlatmıştım sana.
Dönmeye.
Tamam, sporda ne işe yarıyordu?
Birlikteyiz ama beni döndürme. Ben
Tamam, belini çalıştırıyordu, yanlarını.
çok hızlı gidiyorum saat.
Yuhuu.
Bu ne?
O da ayaklarını çalıştırıyor. Ayaklarını bas, tutun üstten.
Basıyorsun gidiyorsun.
Basıyorsun böyle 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 adım atıyormuş gibi.
Ben bunu da yapabilirim.
Hadi gel sen üstüne çık yap bakalım biraz. O zevkli bir şey.
Ben yapayım. Sen beni koyar mısın?
Tabii ki ben seni koyayım çünkü haklısın, çok yüksek. Koy bir ayağını, bir ayağını da buraya tut şimdi yukarıda. Evet. Nasıl?
İndir.
İnebilirsin, inebilirsin.
İndir.
Ayağını at yere, öbür ayağı.
Atla.
Hadi seç salıncağını. Artık sen sallanabiliyorsun ha.
Salla.
Sen sallanabiliyorsun artık. Ayaklarını yere vur. Tut. Bastır ve ileri git. Evet.
Ama bu çok yavaş.
Tamam, ben çok hızlı sallayacağım seni. Sadece yapabiliyor musun merak ettim.
Şunu yapabiliyorum sadece bak. Şunu bir yapayım.
Yap bakalım bir. Evet. Şimdi ben seni hızlı sallayayım mı?
Tamam. Korkmuyorum.
Hadi bakalım başlıyoruz. Uuu, çok hızlı oldu mu? Defne.
Ne oldu?
Defne önceden hızlı sallanmaya çok korkuyordu arkadaşlar. Minnak minnak sallanıyordu. Yaklaşık 3-4 aydır hızlı sallanabiliyor. Sallayayım mı Defnoş biraz daha?
Yok.
Aa, sen kendini hızlandırmayı öğrenmişsin, evet. Evet, öne gelirken ayaklarını uzatıyorsun, arkaya giderken geriye. Ay bugün de hava çok sıcak. Çocuğa gittim kalın sivit giydirdim. Keza ben de kazak giyindim. Çünkü dün çok soğuktu.
Baba sen salla.
Güneşli bile soğuktu. Bugün bildiğiniz tişörtte gezme havası arkadaşlar ya. Yandık o yüzden şu an.
Bana ayaklarım.
Ama söz de verdim parka getireceğim diye.
Arkadaşlar hu.
<laughs>
Arkadaşlar hu. Arkadaşlar hu.
Aa, kameranın önünden kelebek geçti. Defne çok tatlıydı.
Bir daha çok hızlı.
Bir daha çok hızlı sallıyorum şimdi. Sakın ayaklarını yere koyma bebeğim, tamam mı?
Niye?
Ayak bileklerin kırılır. Koyma. Hızlı sallanıyorsun ya.
Ama sen de.
Tamam. Tamam dursun öyle, ayaklarını sürme. Canın yanabilir. Yavaş yavaş. Yanıma gel, dikkat et çarpmasın salıncak.
Ama sen de gel.
Tamam arı yok bebeğim. Geç geç geliyorum. Geç bakalım. Geç.
Geç yap. Sen çok yapabilirsin.
Haydi. Sarıdan mı kayıyorsun?
Bundan.
Bundan. Hop. Ay ben bundan kaymaya korkuyorum.
Korkma bak benim.
Yanına gelsem kaymadan.
Dur ben geleyim senin yanına.
Elektrik çarpıyor Defne.
Merak etme. Geleyim.
Eyvah ya, çok elektrik çarpıyor beni.
Ya bak benim nasıl yaptığımı izle.
Hadi izliyorum, yap bakalım.
Bak. Güzelce.
Hop. Ay yapabilir miyim sence?
Dur geleyim yanına. Çok eğlenceli.
Tamam sen gel. Kayamıyorum ya, cidden cesaret edemiyorum. Şaka yapmıyorum. Çünkü dokundum biraz önce ve şu an hala parmağım yanıyor. Çarpıldım bildiğiniz ya. Öyle böyle değil. Elektrik hani gerçekten elimi prize sokmuş gibi oldu.
Bak bana dokunmazsan yapmaz.
Öyle mi aşkım? Dokunmadan mı kayayım?
Evet.
Tamam deneyeceğim, söz bu sefer. Sen kay, geliyorum.
Geleyim.
Cesarete ihtiyacım var. Beni cesaretlendir. Orada dur, orada orada. Gelme.
Bak böyle sen de sen diyeceğim.
O zaman önce ben kayayım.
Yap. Beni izle.
Bence önce ben kayayım.
İlk önce beni dört gözünle izle. Olur mu?
Tamam. Tamam. Seni dört gözümle izleyeceğim. Hadi bakalım. İzliyorum. Hoppa. Harikasın.
Hadi.
Geleyim mi?
Gel.
Gelebilir miyim sence?
Gel.
Yapabilir miyim ben?
Evet.
Bana güveniyor musun?
Gelirim.
Geliyorum o zaman. İmdat. Dokunmaya korkuyorum. Ay, çatırtıları duydunuz mu arkadaşlar? Abartmıyorum. Çok aşırı çarpılıyorum. İmdat.
Gelin mi?
Bir daha kaymayacağım. Çarpılıyorum ben.
Benim yanıma gel.
Senin yanında bekleyeyim. Kaymayayım lütfen.
Tamam. Tamam.
Hayır ben kayamam Defne lütfen.
Kayacaksın.
Defne.
Cesaretten.
Arkadaşlar bir şey söyleyin ya.
De bak cesaretten.
Cesaretleniyorum ama bak sen de çarpıldın. Çıt çıt etti gördün.
Yok elim acımadı.
Ama benim acıyor. Benimki daha çok çarpılıyor. Neden bilmiyorum.
Bak dört gözünle, üç gözünle, beş gözünle, altı gözünle izle.
Ama iki tane gözüm var. Nasıl altı gözle izleyeceğim?
Hadi altı gözle.
Oo, altı tane göz çıkartıyorum hadi. İzliyorum. Bravo.
Hadi.
Gelemem.
Tamam sen burada kal. Ben geleyim.
Hadi gel.
Sara benim çok cesaretim var.
Aa!
Çarpıldık.
Hadi bak.
Ama ben oradan nasıl sığacağım?
Bak. İzle beni.
Kızım nasıl sığacağım?
Sadece izle. Olur mu?
Tamam hadi, ay, hadi kay, geliyorum çabuk.
Gelme.
Tamam.
İzle.
Hadi kay, arkadaş bekliyor bize. İyi, vallahi kayıyorum. Çekil. Aa! <laughs> Sakın bana dokunma. Tamam mı? Ah! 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 Defne dokunma. Ya ben kazak, arkadaşlar şöyle bir kazak giydim. Herhalde bu yüzden çok çarpılıyorum ya. Çok güneş var ve çok yoruldum. Bir de acayip elektrikleniyorum. Vallahi çıkamayacağım daha fazla. Şu demirlere ve plastiklere dokununca daha çok elektrikleniyorum çünkü. Haydi gel.
Mavide çok ama çok cesaretliyim arkadaşlar.
Evet, sana güveniyorum.
Hiçbir şey düşmezsiniz. Hiç korkmayın. Bu parka gelenler hiç korkmasın.
Evet. Bravo sana ya.
Gördünüz mü?
Harikasın. Sarıdan gel bir de. Ben aşağıdan seni görmedim, nasıl geliyorsun sarıdan.
Çok ama çok savrıyor savrıyor canımı acıttı.
Hadi gel bakalım sarıdan. <laughs> Dönen kaydırak olduğu için savrula savrula canımı acıttı o diyor.
Gitmeyeceğim.
Hadi gel.
Oraya gitmem.
Hadi sen yapabilirsin. Bana diyordun hadi.
İstemiyorum.
Hadi. Defne.
Canımı acıttı.
Gelebilirsin, gel, tutunmadan gel.
Canımı acıttı.
Tutunmadan gel.
Sen beni tut.
Tamam gel aşağıdan tutayım. Gel. Gel. Oradan tutamıyorum, aşağıdan. Hop, hadi gel.
Oğlum neredesin?
Tutamam aşkım, elektrikleniriz, kay.
Tamam.
Bu kadar. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı.
Hadi.
Anneciğim elektrikleniyorum ya, topraklara dokundum o yüzden. Dokun sen de, ellerini sürebilirsin. Evet, gidince yıkarız. Sür sür sür, tamam.
Hadi.
Her defasında toprağa mı dokunacaksın? <laughs> Tamam, çok toz oldu, yapma yapma yapma, çok toz oldu, yanarsın. Tamam anne, merak etme. Anneanne işte hemen diyor ki cam vardır toprakta. Dikkat et. Diken vardır. Dokunmasın. Dikkatli olsun. <laughs> Sürekli arkadan beni uyarıyor. Haydi bakalım.
1, 2, 3.
Hupa, bravo. Gel su içelim. Anneannenin orada su var. Gel aşkım. Koş.
Anneanne su.
Çok sıcak. Bence de su iç bol bol. Hadi bakalım, iç suyunu da.
Bu kadarcık mı? Hadi bakalım ne kadar. Önceden sallanıyordum. Bir sallan bakalım. Sen harikasın ya. Aferin be sana. Hadi ben seni tutayım gidelim. Oho, çarptım. Tut. Hadi büyüdüğünde bunu kendin yapabileceksin.
Makasla.
Hadi.
Bak sen kazanmazsan maviye, ben de maviye.
Tamam, taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ya!
Maviye gel.
Sen kazandın. Ben mi kayacağım? Ben anlamadım. Bir daha yapalım. Sen kazanırsan ben de kayacağım, öyle mi?
Maviden ben ve sen kazanırsan.
Tamam.
İkimiz de
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ya!
maviye.
Tamam, bir kerelik daha geleceğim ama kaybettiğim için. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Ama maviye.
Tamam, hadi bakalım. Uy, of ya.
Ellerimizi toprak yaptık ya, o için acımazlar.
Bakalım, kay bakalım. Sen bir kay.
Bir.
Ya da önce ben kayayım bu sefer ya.
Çok eğlenceli.
Dikkat et, düşeceksin tepe taklak.
Wow. Bak sen kayma. Cesaret al benden bir daha.
Tamam hadi. Hop.
Çok güzel cesaret. Göbeğim çatladı.
Kayayım mı peki şimdi?
Kayma.
Tamam.
Cesaret vereceğim.
Bana cesaret ver. Hadi beni cesaretlendir, yüreklendir ki kayabileyim. Huba.
Gel.
Geliyorum. İmdat. Bak bana dokunma.
Tutacağım.
Dokunma. Aa! Seni yaramaz.
Hadi gel.
Kazağıma dokununca oluyor. Sakın dokunma.
Bir dakika.
Ne? Niye ters oturuyorsun? Nasrettin Hoca'nın memleketindeyiz arkadaşlar. O yüzden ters oturuyor. Çocuk da haklı yani. <laughs> Oh.
Korktum ben.
<laughs> Dön güzel atar. Öyle kolay olmuyormuş değil mi? Ay gücüm yetmiyor ya. Aa. Hop. Of, ay kas çalışıyorum senin yüzünden Defne.
Hadi.
Yapamıyorum.
Hadi.
Bekle. <laughs> Yapamıyorum Defneciğim gerçekten. Gücüm kalmadı. Burada da oturacak yer yok. Oturamıyorum da. Gücüm de kalmadı o yüzden.
Ay sallanmıyor.
Hop.
Emir salla Deniz abi ben yapayım.
Geleyim mi? Hadi ama gücünü bana bırakmayacaksın tamamen. Tut. Evet. Evet tut. Devam et. Yordun beni Defne. Beni yordun.
Bir daha.
Hayır yeter.
Git.
Tamam, uzaktan çekiyorum seni. Yanında istemiyor. Kendi oynayacakmış.
Yerine git.
Peki tamam, yerime gidiyorum. Tamam, sinirlenme. Ay. Kendine arkadaş buldu arkadaşlar.
Görüşürüz.
Gidiyor arkadaşına, hoşça kal de Defneciğim.
Arkadaşlar niye biz bunu da kapatabildik? Ben çok ama çok terledim. Onun için gitme vakti geldi benim.
Evet, bana artık hoşça kal diyelim mi?
Bye bye arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videolarımı daha çok izlerseniz ben de size daha çok güzel videolar çekebilirim.
Hoşçakalın arkadaşlar. Sonunda ikna ettim, gidiyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.